Yosun Ormanına gidiyoruz. Kitabımızın konusu bu. Ahtapot var, beyaz balina var, denizaltı var. Evet, açalım şimdi. Birinci sayfadan açalım. Merhaba, ben Kaptan Köpek. Bu da Miço Kedi. Biz denizi çok seviyoruz. Sen de seviyorsan denizaltı maceramıza katıl. Beraber Yosun Ormanı'na gidip arkadaşımız Kaplumbağa'yı ziyaret edeceğiz. Evet. Biz sahildeyiz. Bak, sahilde yaşıyorlarmış. Kumsalda. Kaplumbağa. Evet, kaplumbağa ziyarete gelmiş bunları. Şimdi bunlar da iadeyi ziyaret edecekler. Tekrar kaplumbağaya uğrayıp mahcup olmamak için kaplumbağalarının yanına gidecekler arkadaşlarının. Miço kedi denizaltını kullanmayı bilmiyor. Kaptan köpeği oturtabilir misin kaptan koltuğuna? Gel oturt bakalım. Evet. Kaptan koltuğuna oturttuk. Miço kedi bilmiyor denizaltını kullanmayı. Evet. Suyun altına indiler. Bak, denizaltı. Böyle kalın kalın çelikle kaplı etrafı. Evet. Miço kedi ile kaptan köpek suyun altında nefes alamazlar ama denizaltı sayesinde nefes alabiliyorlar. Sanırım kaybolduk. Neyse ki burada bir deniz atı varmış. Nereye gitti deniz atı? Buraya gitti. Gelin ona yolu sorarım. Merhaba, Yosun Ormanı'na nasıl gidebiliriz deniz atı? Deniz atı ne demiş? Merhaba, Yosun Ormanı'na gitmek için suyun mor olduğu yerden geçmelisiniz. Evet. Mor balıkları takip edersek suyun mor olduğu yere gidebiliriz. Evet, suyun mor olduğu yer. Suyun mor olduğu yere geldik. Ama şimdi nereye gideceğiz? Acaba önümüzdeki ahtapot yolu biliyor mudur? Hadi ona bir soralım. Bak, ahtapotlar var burada bir sürü. Yosun ormanına ulaşmanıza çok az kaldı. Gelin size yolu göstereyim. Ahtapot böyle demiş.
Evet. Şimdi Yosun Ormanı'na gidiyoruz. Aha. Ahtapot getirmiş. Deniz, deniz altına yapışarak onu getirmiş Yosun Ormanı'na kadar. Sonra ne demiş? Yolumuz burada ayrılıyor. Yosun Ormanı'na gitmek için ilerideki dev deniz yıldızından sola dönün. Evet, deniz yıldızı da buradaymış. Dev deniz yıldızından sola döneceğiz şimdi. Hadi bakalım. Şuradan hop sola döndük. Aa, Yosun Ormanı tabelasına geldik. Yosun Ormanı'na geldik ama kaplumbağa burada değil. Neredesin kaplumbağa? Bak yosunlara çok yakın gidiyor denizaltı. Acaba sürttü mü? Buradayım. Yosunların arasındayım. Gelin de piknik yapalım. Bu sefer de siz gelmişsiniz. Hoş gelmişsiniz. Sefalar getirmişsiniz. Evet. Koyalım bunu da. Hikayemiz bu kadardı. Kaptan Köpek ve Miço Kedi denizaltı macerasına davetliydiniz. Bakalım Yosun Ormanı'nda kimlerle karşılaşacaklar giderken. Evet, kitabımız bu. Çok güzel bir kitaptı. Böyle cırt cırtlı. Evet, böyle cırt cırtlı kopartılabiliyor. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Böyle